Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi burada Azimlilik Glichtale bölüm 3 sezon 1 bölüm 3. Evet. Bu videoya 5 like gelirse Glitchtale'ın sezon 1 bölüm 3'ünü çekeceğim. Evet. Arkadaşlar bu arada bizde bölüm 2, adamlarda bölüm 3, çünkü ben bölüm 1'de bölüm 1 ve 2'yi izledim çünkü çok kısaydı. Bunda da 3 ve 4'ü izleyeceğim. Bu da çok kısa. Ondan dolayı hadi başlayalım. Bu videoya 5 like ve devamı gelecek. Abone olun. İyi seyirler. <coughs> Kafasına sandviçleri koyuyor. Allah. İyi misin çocuk? Yani daha önce olanlar hakkında. Artık bunu yapmamalıyız. Biz zaman çizgilerini bu şekilde sıfırlayamayız. İstemediğimiz yan etkiler olabilir. Ha bu arada Sans'ın sesi kalın, ondan dolayı kalın seslendiriyorum. Neler olacağını düşün. Zaman çizgilerini her zaman, ne zaman değiştirsek kötü şeylerin şansı daha da artıyor. Burada olmaması gereken şeyler meydana geliyor. Gözünü açık tut, tamam mı? Hayır bak burada da espri yapma lütfen. Hani gözleri kapalı ya. Tamam, bana ihtiyaç duyarsan Papyrus'u arayabilirsin. Ya Sans burada da mı ya? Bari oyunda böyleydim. Bari dizinde böyle olma. <coughs> The Lab. Yani laboratuvar. Ha bu arada Alphys'ten nefret ediyorum çünkü kendisi gerçek kraliyet bilim insanı değil. Sadece gösterişli olan bir şey yani, ondan dolayı nefret ediyorum. Ve sadece burada kendini iyi göstermek için rol yapıyor. Aslında tüm lazerleri açan o. Kapatma uygulamasından tüm lazerleri kapatıp orada bizi tekrar tekrar açtırmamayı yani yapabilir. İstediği gibi, çünkü o kraliyet bilim insanı yani, ama çakması. Çünkü Gaster'da. Aa, topa bastı. Arkada Chara var. Bakıyor. Ve Gaster'ın çekirdeği güç uygulamak için yaptığı o deney diyelim. Chara. Bu hatalar eğlenceli sence de öyle değil mi? Ayrıca şunu öğrendim. Bu dünyada kalmak için kararlılığa ihtiyacım var. Ve garip olan şey bu erimiş olan canavarlar beni yeteri kadar yaşattılar. Reset diyemez. Hatta seninle karşılaştırılacak kadar. Flowey geldi. Neden bu çocuğun olması bu kadar uzun sürüyor?
Hayır Friski. Aa, Gaster'ın deneyinin içine koy. Senin kararlılığın ve benim gücüm ile birlikte her şey daha kolay olacak. Hayır, Flowey'nin aklına orada kötü sondaki şey geliyor. Ha arkadaşlar, bu arada bana sakın şunu demeyin. Sen daha Undertale'ı bitirmedin. Neden spoiler yedirtiyorsun kendine? Ben bu arada Undertale'ı baştan sona biliyorum. Hatta yani bu bana öyle diyenlerden bile belki daha fazla biliyor olabilirim. Çünkü Gaster 17 numaralı oda 666 değil 670 bilmem kaçlarda, 671 mi? Öyle bir yani seri sayısında Gaster'ı görebiliyorduk. Ama normal oynayıcılar Gaster'ı göremez. <coughs> Yani normal bir şekilde oynuyorsanız Gaster'ı görme ihtimaliniz yok. O zaman devam. Yani bana sakın şey demeyin. Bitiremiyorum. Eğer bu arada spoiler yemek istemeyenler Undertale'ı ilk önce gitsin bitirsin. Tüm şeylerini görsün. Yani tüm içindekileri görsün, anlasın. Ve ona spoiler olmasın. Yani bundan dolayı yorumlara linç atmayın. Tamam. Başladım. Hey gülücük torbası, uyan. Pekala, şimdi ne yapıyorsun? Bu çara. Friski aldı. Neden bunu bana söylüyorsun? Beni yanlış anlama. Hala senden nefret ediyorum. Ama zaman diliminin kontrolünü alırsa kimse hayatta kalmayacak. Ve Sans geldi. Flowey ile birlikte. Flowey'nin duruşa bak lan. Çok havalı duruyor. Ne kadar da sevimli. Hayır, Frisk acı çekiyor. <coughs> Bu çok ilginç olacak. Bir komedyen, bir hain ve bir megalomanyak. Kamelya abla, bana telif atma lütfen. Please don't telif me. Okay. Sans korudu. Ha bu arada Kamelya'nın da kanalına abone olmayı unutmayın. Reklamcılık seviyorum. Neyse o zaman başlıyorum. Allah. Aa, Flowey olmasa ölüyordun Sans. Ay. Hayır, cehennem saldırısı lütfen. Ha tamam, bu o değilmiş, iyi bari.
Çaradan kan aktı. <coughs> Lan. Hayır, cehennem saldırısı şimdi. Sans kaç. Flowey kaç. Özel cehennemime hoş geldiniz. Sans yorulmaya başladı. Bu tamamen senin hatan. Bizim sadece altı ruh almamız gerekiyordu. Ama merhamet gösterdin. Sen bana ihanet ettin Asriel. Bu iş senin yüzünden böyle bitti. Ama ben sana en ufak bir merhamet göstermeyeceğim. Tüm bunlardan sonra ya ölecek ya öldüreceksin. O ne oluyor lan? Sans çabuk. Sans çabuk. Hayır, kaç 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 kaç. Hayır Flowey tut. Aferin. Sans sen de birazcık şey yap. Al onu. Şimdi Sans. Hadi. Hayır. Manyak. Çılgın. Aldı. Lan Sans senin de 1,5 yıl sürdü onu alman. Hemen ışınlanıp çat diye alsana. Gaster'da yaptığım gibi ışınlan. Çıt al. Al git. Kaçtı. An nefretle dolduruyor. Azimlilik. Determination. Evet, şimdiki dördüncü bölüme geçiyoruz hemen. Hep 4.
Issız adamı? Ne yapacağım burada tek başıma? Bir biskrem varsa! Akıl almaz lezzeti, çıtır bisküvisi ve dolu dolu kakao kremasıyla Biskrem herkesi çeker.
Hadi be. Ya reklamlardan nefret. Gına geldi artık. <clears throat> Bu animasyon spoiler içermektedir. Eğer bu oyunu oynamadıysan bu videoyu izleme. Ayrıca bu videodan önce serideki diğer videoları izlemeyi unutma. Evet, şimdiki kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sans sen ne yapıyorsun lan?
Daha iyi hissediyor musun? Şu anda bir şeyleri tamir etmeye çalışıyorum. Hey Flowey, bana şuradan İngiliz anahtarını verebilir misin? Seni salak, asistanın gibi mi gözüküyorum? Lütfen. Ay. Evet, tabii ki. Her neyse. Şu salak İngiliz anahtarını al. Teşekkürler. Pekala, bitti. Bu sefer çalışmasını umalım. Bekle, umalım. Bu sefer. Bunu daha önce kaç kez denedin? Sadece 100 kere falan. Ama bu şeytan çocuk kendininkini geri alabildiyse eminim ki onu geri getirebilirim. Oh, gözlerinizi biraz kapatmanız gerekebilir. Gaster? Gerçek dünyaya mı gidiyor? İmkansız. Bu nasıl oldu? Bir baba ve bir oğul. Selam. Selam. Beni mi özledin? <laughs> Şimdilik şakaların sırası değil. Şu anda büyük bir problemimiz var. Ve senden yardım istiyorum. Lan burada ne kelime oyunu var? Şakaların iğrenç. Hey, ne oldu çocuk? Oo, endişelenme küçük insan. Sana zarar vermek gibi bir amacım yok. Yani bir iyilik isteyeceğim. İnsan ruhlarının nerede olduğunu biliyor musun? Lütfen bizi oraya götür. Pekala. Ha bu arada mavi Sans, kırmızı Papyrus. Çünkü Gaster aslında Sans ve Papyrus doğmadı. Sans ve Papyrus Gaster tarafından yaratıldı. Yani ondan dolayı babalara onların. Ve gidiyorlar. <coughs> Sans bence onları al, Ultra Sans ol. Burada. Ne? Sen bana güveniyor musun? Biraz. Bunlar sayesinde daha kullanışlı olabilirsin. Senden hala nefret ediyorum. Tabii ki, neden olmasın? Why not? Neden olmasın? Çok tahmin edilebilir.
Omega Flow'u. Eğlendirici değil mi? Eğer kazanmak için bir şansınız olduğunu düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Benim de size küçük bir hediyem var. Bunların ne olduğunu hatırlıyor musunuz? Siz geçmişteki kararlılığın tamamını asla kullanmadınız. Ne kadar hayatta kalacağınızı görmek istiyorum. Gelin. Düğmeyi kapalı tut Gaster. Ve çocuğu koru. Bu arada dövüşler güzel, kavgalar. Oo, Omega Flow'u tabi boş değil. <coughs> Sans. Oha! O kadar güçlü mü lan o? Gaster olmasa ölüyordun Hasan. Burada bekle. Ho oha. O kadar da olmaz yani. Sans ciddileşmeye ve yorulmaya başladı. O Gaster da sinirlendi. Hayır Frisk, hayır Sans. Aa, Gaster ölmüş. Ha hayır ölmemiş, gıdımcan. <laughs> Gerçek özel saldırımı kullanmayı sevmiyorum. Sonrasında çok yorgun olurum fakat bunu hak ettin. Hayır Sans, bunu yapma. Çaranın bile gülen yüzü gitti. Öldü. Poh. Çat. Geber.
What? Sana bir sorun var Ezreal. Ama reddedildi. Siyahın ne anlama geldiğini biliyor musun? Nefret. <coughs> Ve bolca paylaşacak kadar var. Flowey hadi bir cacığa yara. Aferin lan. Aferin lan. Üf, sağlam atak. Ama Flowey yardım çağırdın. Ruhlar soldu. Ama kimse gelmedi. Kararlılık ile doldum. Yardım çağırdım. Oha! Oha, bu Ezreal Dreamer olacak. Chara bak. Müzik şu heykelden geliyor. <coughs> Chara'nın anıları depreşti. Hey Chara, bu benim. Senin en iyi arkadaşın. Hayır ya, tam yerinde bitemez ya. Neyse, o zaman yapacak bir şey yok. Bu videoyu beğendiyseniz videoya like atın. Bir sonraki bölüm 5 like, devamını merak ediyorsanız ya Kamelya'dan da izleyebilirsiniz. Ama benim kanalıma da gelecek. 5 like geldiğinde bunun Glichtale 5, ay Glichtale 3. bölümünü çekeceğim ve 5 ve 6 bölümlerini izleyeceğiz. Evet, o zaman videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. Görüşürüz ve bay bay.